Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla birlikte kupa kasacağız arkadaşlar. Bu arkadaşım Manisa'dan okul arkadaşımdır arkadaşlar. Arkadaşlar 30 abone olmuşuz. 3000 görüntülenme olmuşuz. Gerçekten size çok teşekkürler. Bugün arkadaşlar tek olmayacağım. Arkadaşım da olacak yanımda. Arkadaşlar isimlerimiz aynı. Ben ismimi onunla değiştirdim. <laughs> Arkadaşlar şimdi kasalım kupamızı. Arkadaşlar bugün bayağı koltukta kasacağım biraz. Bugün koltukta kasmak istedi canım. Evet arkadaşlar, arkadaşıma da Cordelius çıktı efsaneviden arkadaşlar. Gerçekten çılgınca ve gol mü? Gol! Evet arkadaşlar, Doha diye birisi gol attı. Gerçekten harika. Hayır hayır hayır. Evet, son anda kurtardı. Arkadaşlar arkadaşım da çok produr ha. Siz ona bakmayın arkadaşlar. Produr arkadaşım. Ve arkadaşlar ikinci golde geliyor mu? Geliyor mu? Hayır, atamadım. Hayır. Muhammed YouTube attı mı gol? Atmadı. Neyse, kurtardı arkadaşlar. Arkadaşım kurtardı arkadaşlar. Arkadaşım ölmüş. Arkadaşımı kimse öldürür. Topu ben uzaklaştırdım. Şu an 1-0 öndeyiz. Yani bir şey olmaz gibi duruyor. Hayır ya. Neyse neyse, tamam, sakin. Arkadaşlar şu şimşek olan kişimiz biraz zor. Açtım abi hiperi. Verdim Mortis'e. Evet. Bir maçımızı kazandık. İşte bu arkadaşlar. Arkadaşlar 3000 görüntülemeye de ulaşmışız. Gerçekten harika. Şimdi arkadaşımıza yazalım arkadaşlar. Nasılsın, iyi misin diye arkadaşlar. Selam kanka yazalım arkadaşlar. Selam kanka yazalım. Bakalım arkadaşlar ne yapıyormuş. Yazıyor şu an arkadaşlar. Arkadaşlar bu da benim yazısın. Kupa. Neyse arkadaşlar şunu yazmayalım da kupa kasalım mı diyecektim de zaten kasıyoruz kupa. Kupa kastığımız için o yüzden demeye gerek yok. Bu maçı da kazanırız umarım. Arkadaşlar eğer böyle videoları gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, bu ara şöyle oldu, artık videoları 4 like değil 5 like'a uzatacağız. 5 like olacak videolar arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşıma Cordelius gümüş 3 yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşım da bir gün Cordelius'u gümüş 3 yapmak istedi. Yardım edeceğim ona. O yüzden.
Aksesuarını almış. Uy! Arkadaşlar, arkadaşım öyle bir pro ki Pro'nun hareketini yaptı arkadaşlar. Gerçekten iyi bir vuruşla karşılaştık. Arkadaşlar, isimlerimiz bazen karışıyor gollerde de. Ama zaten onun golünü olduğunu görebiliriz. O yüzden sıkıntı yok. Uy! Arkadaşım arkadaşlar son anda ultisini kullandı. Ultisini kullanmasaydı gol yemiştik. Şimdi arkadaşlar bu videoyu arkadaşlar 9 dakika çekeceğim. Daha 5 dakikamız daha var arkadaşlar. Daha çok var arkadaşlar. Şu koltuğu aldım ben. Arkadaşlar eğer arkadaşlar ne yapalım, öbür kişiyle eğer arkadaşlar arkadaşımın bir daha gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına 5 like atmanızı istiyorum. Arkadaşlar olur zaman. 5 like gelirse arkadaşlar arkadaşımla bir video daha gelecektir arkadaşlar. Spike niye gol atamadı ki? Hadi. Arkadaşım Çonça. Tamam, aldım ben Mortis. Az sıkıntı var. Atamadı gol. Golü atamadı. Canım az, canım az. Hiperim dolu ama. Arkadaşlar arkadaşımın da hiperi var. Ama onu şey öldürdü ya. Ama işte sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşımız sayesinde hala oynuyoruz. <laughs> O sesi kim çıkarttı ya? <laughs> Arkadaşlar şimdi oynayalım şu oyunu. Bu maçı da kazandık. Üst iki maç kazandık. Çok iyi arkadaşlar. Arkadaşım bir şey yazıyor. Bakalım ne yazıyor. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Cordelius'un hiperi var onda. Gerçekten harika. Yarız. Harikalar. Şimdi arkadaşlar bakalım. Ne yazıyormuş? Ne yazıyor? Ne diyor? Kanka Cordelius'u gümüş 3 yapacağım, yardım etsene. Diyor arkadaşlar. Tabii ki edeceğim. Tabii ki kankam. Kankam. Doğru mu yazdım yazmadım mı anlayamadım. Doğru mu? Arkadaşlar eğer şöyle arkadaşlar arkadaşımı bir daha eğer bir daha oynamamı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya tam 5 like atın. Arkadaşlar ya da arkadaşım onu sonra söylesin arkadaşlar kaç like atacağınızı. Tabi arkadaşlar sesini duyurmayacağız. Arkadaşlar eğer arkadaşlar yani bu videoya kaç like gelsin o söyleyecek. Ama şu an şunu orada 3 gümüş 3 yapalım.
Arkadaşlar normalde Cordelius'ta daha da iyiydi. Ama biraz oyunu bıraktı. Aslında benden de öndeydi Brawl Stars'ta. Oyunu bıraktığı için ben nasıl gol atayım ki? Leon oradan gelir bana sıkar. Arkadaşlar normalde arkadaşlar o 20K'larda falan da ben de 15K'lar mıydım neydim ha? Arkadaşlar o zamanlar tabii oynamadığı için oyunu öldüm ya. Oynamadığı için arkadaşlar ben de onu geçtim. Aramızda 5000 kupa var. 5000 kupa gibi. Dislike atalım. Dislike, dislike, bıdı bıdı, dislike, bıdı bıdı, dislike. Gol attı mı? Hadi be. Hayır, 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 hayır. Oo, arkadaşım gol atamam ki ben. Ben hayatta gol atamam. Benim gol atmam 0'da 0. Arkadaşlar şu an en iyi oynayanlardan biri zaten arkadaşım şu an. Aa, gol yedim ya. Mustafa kalecimiz gol yedi araya. Var ya. Alsana topu. Abi topu veriyorum almıyor ya Leon. Leon çok kötü. Oy, tutturdu ha. Bir dakika. Colt çok iyi. Colt çok iyi. Arkadaşım Colt'u aldı, yan atıyor. Arkadaşlar benim ismim Musta'ydı da ben ismimi değiştirdim. Tuttum, son an tuttum. Ama arkadaşlar 1-0 ya. Biraz zor mu olacak artık, olmayacak mı bilemiyorum. Şu an yıldız oyuncu kimdir arkadaşlar, tahmin edebilir misiniz? Arkadaşlar kimdir yani onu bilmiyoruz. Ama arkadaşlar biz şey olduk ki ya, yenildik.
Hayır.
Arkadaşlar Leon son anda atamadı. Şuraya yazalım. Bunu yazalım. Kanka kaç puansın yazalım, kaç puansın. Kanka kaç puansın diye yazdım arkadaşlar.
Kaç puansın diye yazdım. Bakalım yazacak mı? Oo, bir dakika arkadaşlar, bakalım hemen. Az kalmış ya. <coughs> Bir arıyor. Bu kim? Sohbet sesi gitti ya. Kanka biz ikimiz oynuyoruz ya. İyiyiz. İyiyiz. Hey George, versene borç. Olmaz my God. Evet, karışık çek. Aramadım ben. Evet arkadaşlar. Kaç dakika oldu, ben dakikaya bakmadım ya. Arkadaşlar ben hemen geliyorum, beni bekleyin. Açıyorum. Arkadaşlar arkadaşım bir gol daha attı ve yıldız oyuncu olamadı diye. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Video çok uzun oldu. Zaten arkadaşlar 30 abone ulaşmışız gerçekten. Arkadaşlar star açıyoruz. Bir şey gelmedi. Arkadaşlar arkadaşım şu an arkadaşlar bana dedi ki kaç like gelsin dedim. Video durdurup. Şey dedi ki tam tamına 50 <laughs> 10 like istedi ve arkadaşlar eğer ikinci bölümü de istiyorsanız arkadaşlar tam 10 like gelsin arkadaşlar, arkadaşımı görmek. Ayrıca tabii arkadaşımla kasmak istiyorsanız 7 like. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Çok teşekkürler. Videomuz bu kadar. Bye. Bye.